Us now. There's broken silence by thunder crashing in the dark, crashing in the dark.
What's this? Yes! Invisibility!
Nani?
Kaçtın? doksan. bin dokuz yüz doksan mı? Yok, iki bin doksan. Gelecekten dünya barışı için gönderdiler beni. Yavşak.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimsesiz değil.
You make me a maniac, but you don't know. Be like, shit is crazy, right?
Korona koydum koynuma, virüs çıktı yoluma, maske taktım ağzıma, kız çok mu gitti zoruna, korona Allah belanı vermesin.
Pulling out the coupe at the lot, told him fuck twelve, fuck SWAT, busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box, had to put the stick in the box. Mm. Pour up the whole.
Ama oha ya! Oha!
Ya bu şehri terk edersin ya da kafana sıkarım ha, ona göre.
Ben bu şehri terk edersem yedi sülalemi
Ne diyorsun lan sen?
Ben Ahmet Kaya değilim. Kafamı sıkar gitmem, kafanı sıkar giderim.
But it's oh, boom.
Lan sen kimsin?
Sen kimsin? Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben?
Ne kandırması amına koyayım.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Woo! Let's go!
Anam hocam, hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum.
Her tadı başka, nasılsın aşka, gir hadi dünya.
O sen olsan gari.